الموت ثم إلينا ترجعون. Sadakallahul azim. Öyle kalın. Öyle kalın. Ya öyle kalın. Yani değiştirmeyin. Zaten alanınız müsait. Sen de oku. Orada oku. Tamam. Evet kardeşimiz dün sabah üzücü elin bir trafik kazası sonucu hayata, bizlere, bu dünyaya veda etmiştir. Güzelliklerine şahitlik ederek dünya ve ahiret müteallik olan haklarınızı helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz? İnşallah bu meyyit merhum da sizler üzerindeki haklarını helal eyleye.
Uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerîm. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun.